Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock 2. bölümdeyiz değil mi Aziz ve Pamuk?
Evet. Arkadaşlar inekler çok komik bir hal aldı.
Durun şimdi göster.
Kurdular resmen, kurdular.
Dur dur söyleyeceğim onları. Arkadaşlar biz öbür videoyu çekerken inekleri bilmediğimiz anda Pamuk görmüş. Bir anda yıldırım çarptı ve adı neydi?
Ben buradan nasıl
Kırmızı kırmızı mantar ineğiyken bakın ne mantar. Kahverengi mantar ineği olmuşlar. Kafalarına yıldırım çarptığı için bu hale geldiler ve size bir şey diyeceğim.
Ben nereden çıkacağım? Yardım edin. Yardım edin.
Dur bir sus. Bir de bir tane koyunumuz öldü. Onun için şanssızız.
Yardım edin.
Ne yardımı lan?
Ben nereden?
Çabuk kapat.
Çıkmam lazımdı ya.
Şimdi biz bu hayvanı ne yapacağız? Bu bizim dünya rekoru hayvanımız.
Evet.
Öldürek onu.
<laughs>
Yok, bu geri gitmek istiyor.
Aa evet lan, bak bak iyiymiş.
İndi. Tamam. Arkadaşlar akıllı bir tane beyinsiz ineğimiz var orada.
<laughs> Akıllı beyinsiz mi? Hep beyinler akıllı.
Bu benim yatağım. Açık mavi yatak benim. Duydunuz mu? Tamam. Şimdi Pamuk'un yatağını yapacağım.
Benimkini ağacın üstüne koy.
Ben kendimi iplerden yapacağım.
Seninkini kapalı mavi.
Yatak.
Beyaz yatak yapacaksın değil mi?
Şu an burada iki tane yün var. Bu sandıkta iki tane yün var. Ben kendime yapacağım.
Benim ağaç evim nasıldı?
Aziz!
Ne?
Bütün koyunlarımız öldü.
Neden?
<laughs> Şamar!
Niye şamar?
Sana şamar attım.
Susun da!
<laughs>
Ben yatağımı açacağım, mavi yaparım.
Allah'ım ne yapacağız şimdi biz ya? Biz onları zar zor donumuzdan buluyorduk ya.
Lanet olsun.
Kötü hayat. Hey!
Ne oldu?
Taş çıktı.
Al onların hepsi.
Sen al.
Seviye atlıyoruz, çabuk al.
Ben envanterimde yer yok.
Envanterini boşalt. Ha tamam, herkes aldı.
Ben hepsini aldım.
Tamam, sandıkları koy boş.
Uy!
Bunu biliyorum.
Atayım başa.
Hayır. Öldürdüm. Bana deri kask geldi.
Uy.
Deri kaskımı kim aldı?
Kar çağındayız.
Pamuk.
Efendim?
Sen mi aldın?
Gerçekten kar çağındayız.
Yok.
Hı.
Ha.
Bakayım. Hii. Oğlum biz daha kar çağı için çok güçlenmemiştik.
Oha lan!
Ben bunları öldüreceğim. Dur ya, şunu boşaltayım.
Bunun içinde bol balık vardır.
Aziz, envanterime bakar mısın? Şu çöplere baksana.
Benim envanterimde de çok çöp var.
Dolu çöp zaten envanterim.
Ben sandığıma şeyleri
Cidden ineğe ne oldu ya? Şu neye?
Çok saçma, çok saçma değil.
bir sürü inek var.
Çok saçma bir inek.
Arkadaşlar ben hiç saçma değil. Niye biliyor musun?
Niye?
Ben bunu izlemiştim. İneklerin üstüne yıldırım çarpınca bu hale dönüşüyorlardı. Kahverengi yapabiliyoruz yani böyle. Ben de bilmiyorum. Saçma bir şeydi. Biraz saçma bir şey olduğunu ben de biliyorum.
Evet.
Altınları koyun kesinlikle.
Koymuşum ben. Deri zırhlarımızın hepsini giyin. Bizi korumak için tek şansımız.
Ben
Kutup ayısını da mı oraya soktunuz?
Oha! Oha lan, bu inekleri yer acıkırsa.
Hey! Dolu buz.
Nerede?
bir tane aldım ben.
Cın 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 cın.
Ben hepsini alıyorum.
Kutup ayısını niye buraya soktunuz?
Ben arkadaşlar video dışında ben şunların evini 2 dakika büyüteceğim ya. Bu tarla artık bize çok küçük geliyor değil mi Aziz?
Evet.
Baksana hayvanlar birbirlerine göt göte sıkışıyorlar. Ya doğru demiyor muyum ama?
Doğru diyorsun ama çok saçmaymış.
Göt göte yapışıyor.
Yapışıyorlar birbirine.
Ben kendime yatak yapacağım ha.
Göt göte yapışıyorlar cidden.
Ben kendime kırmızı yatak yapacağım.
Ben büyük bir tane yer yapacağım. Tam 30 tane çit yaptım. Toprak var mı Aziz sende?
Oha. Oha.
Bütün topraklarınızı bana verin.
Simar ben yün yapacağım ha.
Bütün odunlarımızı da yapacağım.
Simar bak ben yün yapacağım.
Arkadaşlar boş blokları da yapacağım. Hiçbir şey olmaz değil mi Aziz? Önemli olsa blok olur yani. He Aziz?
Aha.
Blok olsun yeter lan bize. Başımız zaten belada. 29 tane andesit.
Simar. Simar 4 tane iple kendime bir tane yün yapıyorum.
Ne?
Yün yapıyorum kendime 9 tane iple.
Bir tane tek yapacağım.
He kendime.
Ya. Şimdi burayı büyüteceğim ben bayağı.
Ben evimi büyüttüm.
Kötü duruyor.
Aziz şu ağacını kır.
Hangi ağaç?
Büyüyor bizim şu ineklerin arkasındaki.
Kutup ayısını niye buraya soktunuz? Bu bizim inekleri yer.
Yemez ya.
Nereden biliyorsun?
Niye yesin hayvan? Hayvanın başı zaten kendisinden bekler.
Bu arada
Bize.
Yesin amına koyayım. Zaten sınırsız doyuyoruz.
Hemen
Aziz!
ağzın kafasını kırma.
Ama bana çok dikkatli yardım edeceksiniz.
Ağzın kafasını kırmayı da çeksen mi?
Aziz'in ağzına uçan tekme videosunu <laughs> izlemeyi unutmayın.
Evet.
Ağzına uçan tekme attım. <laughs>
İstemeyin, istemeyin. Ağzım hep kırılıyor.
Üçüncü edasını da çekeceksin değil mi?
Evet, birazdan çekerim.
Tamam.
Ağzına uçan tekme 3.
Bakın benim yatağım kırmızı.
Sen kırmızı yaptın.
Hı hı.
Benim yatağım.
Aziz Allah seni ne yapmasın. Kır şurayı ya.
Yusuf'un ağacı. Benim ağacım sanki.
İkinize tokatlayacağım. Lan Mahmutlar. O kadar yerinizi büyüttük Mahmutlar. Gidin oraya Mahmutlar.
Kırmamışsın ki.
Ya kırmam mı?
Bana yatak lazım, bana yatak verin.
Hepsini kırman lazım. Onlar oradan sığmaz.
Aziz. Aziz! Aziz!
Ne?
Kaçtılar. Allah seni ne yapmasın ilk önce.
Nereden? Ya ağacı kır dedin.
Ben kırıyordum. Sen niye girdin?
Tamam kır ya.
Girmeyin.
Bir şunu gir.
<laughs>
Arkadaşlar video dışında bir tane ineğimiz daha öldü ya.
Kutup ayısının götü.
Susun. Ya! Ben kıracağım. Çekilin lan. Bu ne? Bu ne?
Bu hemen evcilleşiyor. Çabuk kemik.
Bu çok tatlı. Bunu yiyeceğim.
Bu Simar'ı öldürmeyin. Bak öldürürseniz Simar sizin ağzınızı bir soldan bir sağdan bir soldan.
Benim sandığımda bir tane kemik var.
Kim bu?
Sağdan sola, alttan üstten, sağdan sola.
Bak bu köpeği kim öldürürse o değer videosunda Simar onu dövecek.
Kemik atıyorum aşağıya.
Aa, kim attı kemik?
Ben sandığımda kemik vardı.
Oh.
Tatlı köpek.
Hayır. Öldürsün, bırak öldürsün. Orada yaşasın bize yeter. Tamam.
Öldü mü?
Öldü. Sen burada otur cücük.
Balık çıktı.
Bu çok tatlı.
Çok tatlı yiyeceğiz.
Yiyeceğim. Yuppi. Köpeğim oldu. Orada kalsın. Onu hiçbir zaman savaştırtmayacağım.
Bize de çıkar belki.
İnşallah. Niye çıkmasın?
Ben sana yardım ediyorum.
Ama o çok tatlı. Ya tamam bırak. Bırak bırak bırak. Burada kalsın.
Bırak gelsin o.
Onun bize hiçbir şey yapamıyor. Hey! Pis.
Ben de sana yardım ediyorum.
İkimiz aynı kırsak hiçbir şey yaramaz.
Bana blok lazım çünkü 3 tane yerimi kırdım.
Aziz aşağı düşürtme. Aziz sakın aşağı düşürtme. Ben düştüm. Bana verin onun zırhlarını.
Sen bana nasıl vurabilirsin?
Yusuf o iskeleti sakın aşağıya atmadın değil mi?
Ver benim eşyalarımı.
Beni öldürüyor.
Aşağıya atmadın değil mi onu?
Ver her şeyi.
Şimar senin yatağına ok saplandı.
Bir şey olmaz. Bu neydi? Hii, kırmızı.
Büyülü.
Üstündeki zırh çıktı mı? Yok. Şanssızlık. Ya da belki aşağı düşmüştür.
Yusuf sana şey yaptı.
Ama şu çok tatlı.
Evet, iyi ki ölmedi.
Ay özür dilerim.
O köpek koskocaman kutup ayısını nasıl öldürdü?
Kutup ayısı ondan korktu ha.
<laughs> Oha.
Aferin lan şimdi köpeğim. Şimdiden seni adam gibi tuttum.
Köpeği büyütsene.
Bir tane kürek yapsana.
Zombi çıkar. Aa, zombi eti var, köpeğini büyüt.
Simar. Simar.
Büyütmeyeceğim ya, tatlı böyle kalsın.
Simar.
Ben aldım.
Spawn pointimi senin yatağa koy.
Bu ne?
Simar ben biraz kemik alıyorum, hakkını helal et.
Yo yo al. Sandığa koy o kemikleri, al hepsini.
Bana şey lazım.
Ben de alıyorum, dur.
Bana demir lazım.
Ben boş şeylerimi sandığa koyacağım.
Bal kabağı da çıktı.
Aa doğru, ben burayı büyütecektim. Ben bu çöp bloklarla burayı büyütüyorum ya. Ben burayı büyütüyorum böyle.
Sandığı düzenliyorum.
Bende toprak var.
Düzenleyeyim.
Şu an bir sürü etimiz var.
9 tane şey buldum fırında.
Hepsini bir sandık yap. 2 tane çöp sandığı, bir tane et sandığı, bir tane zırh özel şeyler sandığı.
Yemek sandığı yapacağım.
Hih, çakılı unutmuşum, düşüyordu ya çakıl.
La. Et sandığı.
Yanımızda bir iki tane çakıl kalsın ya. Nether'a gideceğiz ya çakmak için.
Bura çorba sandığı.
Çorba en güzelleri.
Bakın. Şimdi şu üstünde, bu üstünde durduğum sandık çorba sandığı.
Düştüm.
Bak bu. Bu ise bunu sonra ayarlayacağım.
Bu çöp sandığı çöp. Bu da çöp sandığı. Bu et sandığı. Nasıl ya? Yusuf!
Şimdi bu et sandığı.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bu ağacı kim büyüttü?
Ben bunun yapraklarını çatır çutur kırarım.
Yaparsın.
Hayır, yine düştüm. Ben orayı hemen büyütüp onun bütün her şeyini alacağım pamuk.
Simar dünyanın dışına düştü.
Sağdan sola, alttan üstten. Sağdan sola.
Sağdan suyla, ultan ustan.
Az demeyi bilmiyorsun ya.
Ben ne Yusuf'um?
Sağdan sola, alttan üstten, aşağıdan üstten.
Yemekleri biriktirin.
Benim yatağım nerede?
Ben tüm hepsini ayarlayacağım. Siz bana...
Ya Aziz sus, seni şamarlamayayım ha.
Bana yatak yapmayacak mısın?
Neyse.
Senin yatağına da sıçacağım, sana da sıçacağım. Ben burada ne toplamaya çalışıyorum?
Burası küp sandığı olacak.
Yaprak yağıyor. Güzel bir şey. Hadi sağdan sola.
Ne oldu?
Bu videoyu burada bitiriyorum. Hadi görüşürüz.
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 İkiniz bir şuraya geçseniz yine. Şuraya geçin.
Dur dur, yok yok şimdi.
Şuraya geçin şuraya. Aziz şuraya geç.
Yok gerek yok yok.
Aziz geç oraya. Yusuf sen geç. Şamar patlaması. Sana da gel, senin de kafanı uçan tekme.
Gidiyor. Şabarı
Ya.
Ben de atlayacağım.
yedi.
Bay bay.
Bye bye.